Bu nedenle hem sizlerin hem bizlerin geçen dönemden gerekli mesajları aldığını düşünüyor ve Türk futbolunun değerini yükseltmek için daima omuz omuza vermemiz gerektiğini bir kez daha hep birlikte anladığımıza inanıyorum. Değerli genel kurul üyeleri, V A R sisteminin ve Türk hakemliğinin gelişmesi için tüm çabamızı ortaya koyduk. Hemen hemen her hafta acımasızca eleştirilseler de değerli hakemlerimizin hep yanında durduk. Yeni sezon öncesinde Merkez Hakem Kurulumuzda bir değişiklik yaşadık. Görevi bırakan Sayın Zekeriya Alp'e ve ekibine bir kez daha katkıları için teşekkür ediyorum. Sayın Serdar Tatlı ve M H K üyelerimizle yola devam edeceğiz. Kendilerine başarılar diliyorum. Hakemlikte dönüşüm ve gençleştirme çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. İnşallah yeni Merkez Hakem Kurulumuz ile birlikte sadece hakem kararlarına değil, sahada futbolcuların gösterdiği mücadeleye de inşallah odaklanırız. Ama bunun için ilk önce siz değerli kulüplerimizin hakemler üzerindeki baskıyı azaltması, hakemlerimize de güvenmesi şarttır. Büyük işler, başarılar ve huzur karşılıklı güvenle başlar. Yeter ki birbirimize güvenelim, birbirimize destek olalım. Tüm bu çabamız ve güven ortamı oluşturmak, birlik ve beraberliğimizi sağlayıp tüm enerjimizi yeni projelere harcamak gerekiyor. Hedeflediğimiz noktaya ulaşmak için yaptığımız tüm çalışmalarımızda her zaman bizlere yardımcı olan Gençlik ve Spor Bakanımıza, Türk futboluna yıllardır destek veren Spor Toto Teşkilatımıza, kupaya ismini veren sponsorumuz Ziraat Bankası'na, tüm ana sponsorlarımıza, resmi tedarikçilerimize, yayıncılarımız olan Dijitürk, Turkuaz Medya ve T R T ailesine, tüm futbol camiasına kendim ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum.
Konuşmamı bitirmeden önce buradan özel olarak teşekkür etmek istediğim bir isim var. O isim, Türk futboluna unutulmaz hizmetlerde bulunan onursal başkanımız Sayın Şenez Erzik. Kendisi şu anda aramızda değil ama birazdan kendisi sizlere hitap edecektir. Çok özel, eşsiz bir otobiyografi hazırladı. otuz üç yıl UEFA, yirmi bir yıl FIFA'da üst düzey yöneticilik yapan, hayatını Türkiye ve futbola adayan Sayın Şenez Erzik'in Olmaz Olmaz Demeyin, Olmaz Olmaz isimli kitabı Türk futbol ailesi ve özellikle gençlere yol gösterecek önemli, önemli bir rehberdir. Bugünkü genel kurulumuzda sizlere hediye ettiğimiz bu kitabı keyifle okuyacağınıza inanıyoruz. Sayın Şenez Erzik'e futbol ailemiz adına teşekkürlerimizi iletiyorum. Sözlerime son verirken yeni sezonun Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyorum. Siz değerli delegelerimize, federasyonumuza desteğiniz ve genel kurulumuza katılımınız için teşekkür ediyorum. Kendim ve yönetim kurulu adına hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.